Allah bu ayette Celle Celaluhu. Amma nevaluhu ve la ilahe gayrı. Ondan gayrısına çevirirsin arkan. Allah'ın kıblesine doğru durulsun inşallahu teala. Ayetleri iyi anlayalım. Ya yarım hoca dinden, yarım doktor candan eder. He, ben alimim diyor ama zalimin teki olmuşlar. Ondan sonra cahiller kürsülere oturmuş diye de feveran ediyorlar. İlla alim olacakmış. Eşek yükünden ezberlesen, trafik lambaları imandan kayma noktalarını bildirmediyse, bilmediysen kayarsın kaydırırsın maazallah. Çok şeyi ezberlemek alimlik değil. Ya. Allahu Teala hocaya da koyar emanetini, e, somuncuya da koyar emanetini. Emanetini illa müftiye koyacak diye bir kayda yok. Müftüler de lazım elhamdülillah. Ama onların da bir sınırı var. Ama somuncu baba olabilir mi bir müftü? Emir Sultan Hazretleri bile Cami Kebir'de dedi ki burada bizden daha üstün biri var dedi. Bunları anlatmaya geldiğinde herkes anlatıyor. Ama tabi olmaya geldiğinde ben çok bilgili birisini arıyorum diyor, değil mi? Aldanılan nokta burası değil mi? Okuduğumuz ayette imamlar nasıl seçileceğini anlamıyor muyuz? Halk Emir Sultan Hazretlerini cennet mekan biliyordu. Daha büyük ama o ne kadar tevazuluydu ki dedi ki herkesin tanımadığı ama Allah'ın bize tanıttırdığı namı değer Hamideddin Aksarayi Hazretleri var burada Kaddese Sirruhu. Ankaralı Hacı Bayram'ı yetiştiren. Hacı Bayram üzerinden de Fatih Sultan Mehmet Han cennet mekanın aynı zamanda velidir Fatih Sultan Mehmet Han. Kaddese Sirruhu. Allah kutsal sırlarından bizi haberdar eylesin. Onu yetiştiren, Akşemseddin'i yetiştiren somuncuların yolu bu yollar. Allah illa çok biliyorum diye görünene mi emanetini, cevherini koyacak gönlüne? Veya ona buna mı soracak emaneti nereye koyacağını? Senin ummadığın insanda Allah'ın cevahirullahı vardır. Allah ona koyduysa ondan nurlar fışkırır. O bir ayetten çıkardığını siz bin ayetten çıkaramazsınız. Dikkat edilmesi gerek. Yunus Emre cennet mekan diyor, yalınız gidilmez bu yollar harami. Ben biliyorum, ben biliyorum diyenler perişan oldu. Cemaatta rahmet vardır, ayrılıkta azap. Hocaya da ihtiyaç var, bilene de ihtiyaç var, matematikçiye de ihtiyaç var, fizikçiye de ihtiyaç var. Ama evliya-i mürşidine en çok ihtiyaç var bugün. Ya. İşte gerçek imamları, İmam-ı Rabbanileri, İmam-ı Muhakkikinleri, hak imamları iyi anlamak lazım. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben o kalbe koydum, o gönüle, oradan alın. Alan mahrum kalmıyor, uzak düşen mahrum kalıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de ne dediler? Ümmi dediler. Ya.
O bilmez uyduruyor, büyücü dediler. İnsanlar ona gittiği zaman insanları büyüyle çekiyor dediler. Ne kadar acayip bir mesele değil mi? Çünkü iblis ilahilane ve yandaşları boş durmuyor. İlla İslam birliğini kıracak. Müslüman birlikteliğini kıracak. Cemaat rahmetini parçalayacak. Böl parçala işlet yapacak. Neden? Müslümanları birbirine sevdirmeyecek. Camimizde toplanıyoruz, beş dakikalık namazda omuz omuzda birbirimizi sevmeden duruyoruz değil mi? Neden? Saygı yok. Saygı olursa sevgi oluşacak inşallah. Teala. Çocuğun torunun yaşında olsa, Allah emanet verdiyse, ilim verdiyse önüne diz çökmek gerek. Çok önemli. Yüz binlerce ayet hadis bilirsin, hadisi nebevi, ayeti celile, ama yerli yerinde hani şeriat kalasından bir taş alanın başını o taşın yerine korlar. Şeriatta taşı gediğine koyamazsan çok şey ezberlemen bir şey ifade etmez. Ve günümüz şartlarında birçok profesörüm diyenleri bu ölçüde zaten konuşmuyorlar mı? Anlamadılar mı? Her şey ayyukaya çıkmadı mı? Yine döndü somunculara, ümmü demircilere kalmadı mı bu dava? Zaten hep öyleydi, hep öyle oluyor. Ya. Allah iman, Kur'an, sağlık, afiyet inşallahu teala. Bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Bir küçük dahi bir doğru bir şey söylerken orada saygıyla efendim onu almaya bakılsın. Ya Musa aleyhisselam diyor benden ne kadar yaşlansa bile zamanında dursa diyor bana tabi olmaktan başka bir şey yapamaz. Ya. Şimdi ne diyorlar? Kitapları bozuldu da onun için İslam geldi. Kitapları bozulmasa bile İslam geldi mi? Bozulmasa bile bu gönderdiğim en sevgilime tabi olacaksınız dedi peygamberlere. Kitabınız, dininiz bozulmasa bile bak bunu görüyor musunuz? Ruhlar aleminde evvel ve ahir iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem'i gösterdi onlara. Peygamberan, izam, evliya-i kirama, bütün ruhlara, ruhlar aleminde. Dedi buna tabi olacaksınız. Sizin şeriatınız bozulmasa bile buna tabi olacağınıza söz verin dedi. Allah ahdi misak aldı. Peygamber ve evliyalardan, alimlerden, bütün ehli kamil ruhlardan. Şimdi insanlara ne anlatılıyor? Sadece ahir zaman nebisi deniyor. Evvel kelimesini kullanmıyorlar. E oysa ki hadis-i şerifte geliyor ki ilk yaratılan benim nurumdu, ilk yaratılan benim ruhumdu, ilk yaratılan kalemi ala, ilk yaratılan diyor aklı kül. E o zaman dindeki bir sürü bilimleri kenara mı atacaksınız? Bunları çekiyorsunuz. Gösterin, biz sözümüzün altında hani imzamızı basarız. Çünkü dinden konuşuyoruz. Çünkü bugün İslam dininin tamamlanmış olan ögelerinden konuşuyoruz. Onların da bildiklerinden konuşuyoruz, aktarıyoruz. İşine geldiği zaman alıyorlar. İşine gelmediği zaman onlar söylerse doğru, sen söylersen yanlış. Böyle olur mu?
Rabbim inşallah insanlığa iman, Kur'an selametinde birleşmeyi nasip etsin.
Amin.
Yeter inlemesin Müslümanlar.
Amin.
Ya. Fikirde birleşmeyenin zikri bir olmaz. İlmel yakın birinci basamak. Tekasür suresinde gelir. Uzun uzadıya ben şimdi ayetlere hemen ezberden girmeyeceğim hafız olarak. İstenildiğinde okuyoruz zaten. Sair kasetlerimizde bunları okuduk, anlattık. İşte böyle toparlama istiyorum. Birbirimize yakın olursak öğreneceksiniz. İstedikleri kadar da tetkik etsinler bizleri. İnşallah Teala Allah yanlışa düşürtmesin bizleri. Allah bizi muhafaza eylesin. İşkembeyi kübrasından konuşturmasın inşallah Teala. Usta malı alıp usta malı satanlardan eylesin inşallah Teala. Ben ben diyen şeytan olur.